İşte su olmadığı için sert budak yapılır. Sulanmadığı için kolay gelsin.
Sağ olun efendim, hoş geldiniz.
Bunları bugün mü topladınız?
Evet, bugün topladık efendim.
Kaçta başladınız?
Sabah
7 çeyrek gece, 7 10 geçe.
7-7.30 gibi falan başlıyoruz kaymakam.
7.30, 7'de zaten anca yeni yeni ağrıyor gün. Ha?
Evet.
Ne yapıyorsunuz bunları şimdi?
Bunları aşağı mekanımıza taşıyoruz kaymakamım. Orada elemanlarımız var.
Hı hı.
Boy boy sınıf sınıf ayırıyorlar. Böyle ıskart olanları, dipteki gibi ıskart olanlar aromaya gidiyor.
Aromaya nereye?
Meyve suyu.
Meyve suyunu.
Ha.
Diğerlerini de hallere, pazarlara sürüyoruz.
Aromaya peki nasıl şey yapıyorlar? Bir yerde toplayıp mı yoksa siz mi direkt gidip veriyorsunuz?
Biz orada tezgahımızda topluyoruz, arabamıza sarıyoruz.
Götürüp onlara teslim ediyorsunuz.
Götürüp teslim ediyoruz efendim.
Aroma...
Karaman da var efendim. Meyve suyu fabrikası.
Gelsene bu.
Denizli'de var, Isparta'da var.
Eğirdir'de var.
Siz nereye götürüyorsunuz? Kaçta ara veriyorsunuz?
İlken Sayın Kaymakamım, bir traktörümüzle bir sefer de taşıdık yani. Bir dolu götürdük.
Taşıdınız. Ha, bir de sonra ikinci tur.
Bu ikinci tur. Evet.
Römorka yüklüyorsunuz.
Bozkır'a merkeze indiriyoruz efendim.
Merkeze indiriyorsunuz. Merkezdeki yeriniz neresi?
Tam lambaların olduğu kısım var ya Sayın Kaymakamım, dört yolun olduğu yer.
Hı hı. Yani depo mu?
Yok, açık alanımız var.
Manav mı şey mi?
Açık alan efendim. Çevre yolda
Açık alan.
Açık alan efendim.
ışıkların olduğu yerde sağda ve solda yerleri var.
Hoş buldum. Hanımlar nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Kadın Çiftçiler Günü.
Evet. Dünya Kadın Çiftçiler Günü efendim.
Evet, güzel. En çok zaten hep kadınlar. Ben göre bir siz mi varsınız erkek?
Ben de traktörcüyüm efendim.
Yani sizde başka bir şey yok.
Yok, ben çekiyorum.
Ama yemek yapılınca burada yiyorsunuz. He? Değil mi?
Zaman zaman yiyoruz efendim.
Evet.
<laughs>
Evet. Kızlar siz okula gidiyor musunuz?
Dıştan okuyoruz.
Dıştan mı okuyorsunuz? Evet. Valla emeğinize sağlık ya. Sabah 7'de başlamışsınız. Ha?
7'de başlıyoruz, akşam 7'de gidiyoruz.
Akşam 7'ye kadar.
12 saat. 12 saat. Aşının işçinin şeyi 8 saat olması lazım.
Tabii. Ne güzel. Bak haklarını biliyorlar.
Çok yüksek veriyorlar. <laughs>
Bize bir sendika lazım.
Biliyoruz ama hakkımızı veremiyoruz.
Bir de eve gittik mi de evde iş görüyoruz bak. Ahırımız var, çocuklarımız var.
Kadın hep öyle zaten. Aynen öyle. Akraba mısınız? Nasıl çalışıyorsunuz? Siz mi topluyorsunuz?
Komşuyuz hep. Komşuyuz. Komşuyuz.
Sayın Kaymakamım, hep aynı köyden, Söğüt köyünden, Bozkır Söğüt köyünden arkadaşlar hep aynı köylü.
Ha, şöyle. Sizin köyün hanımları çok güzelmiş yalnız kızları ya.
Allah razı olsun.
Ha?
Teşekkür ederiz. O sizin güzelliğiniz.
Ay, estağfurullah. Hanımları alıyorsunuz. Siz başta ne kadardır burada çalışıyorsunuz?
Bugün 18.
Ha ben 3 gün oluyor başlayalı.
Hı hı.
Bunlar 14, 18 gündür.
18 gündür çalışıyoruz.
Ne kadarlık bir alanı 18 günde çalışıyorsunuz?
Biz ta kalabalığız.
Bayağı bir geçtik. Hı hı.
Çoğu Bozkır'a gittiler.
Bozkır'a gidiyor.
Yani ihtiyaç görmeye gittiler.
Sizin günlük yemeğiniz ne kadar?
90.
90 lira.
Ha, yemeği kendimizden getiriyoruz. Evet.
Kendinizden. Arada ikram veriyorsunuzdur hanımlara.
Yok yok yok.
Hayır.
Sayın Kaymakamım, ben de işçiyim.
O da bir işçi.
Biz ondan
<laughs>
Tamam, söyleyin.
gençtik.
Ben patron falan değilim.
Biz gençlikse fazla çalıştırmasınlar.
Arada bir etli ekmek yaptırsınlar, bir tatlı yaptırsınlar.
Yok yok. Hayır.
Gönül alın azıcık ya, öyle işçi mi çalıştırılır?
Aynen patrona iletirim efendim.
Öyle söylüyor de.
<laughs> Aynen iletirim.
Arada bir ikramda bulunsunlar hanımlar, kadınlar çok vefalıdır.
Teşekkür ederim Kaymakam Bey.
Değil mi?
Evet. Allah razı olsun.
Evet. Amin cümlemizden, estağfurullah. Başka ne yapıyorsunuz?
İşte çalışıyoruz bu.
Ne zamandan başlıyorsunuz çalışmaya sezon olarak?
Sezon olarak yazın kiraza gidiyoruz. Hani 15-20 gün.
Hı hı.
İşte şimdi de Eylül ayında elmaya başladık.
Hı hı.
Eylül ayı mıydı, Ekim ayı mıydı?
Ekim.
Ekim ayında.
Ekim ayı ne kadar sürecek?
Kasım'ın ortalarına kadar falan olur.
Kasım ortalarına kadar. Hmm.
Sabahları soğuk oluyor, üşüyoruz işte. Üstümüze çok giyiniyoruz.
Siz böyle evinizin rızkını kazanıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Ondan sonra kışın onları şey yapıyorsunuz. Eşleriniz de çalışıyor inşallah. Değil mi?
Eşlerimiz, köyümüzün durumu hiç yok.
Devamlı bir işi yok.
Devamlı işimiz yok.
Bu sezonluk işler.
Yani işte böyle elmaya gidiyor eşlerimiz bir ay.
Hı hı.
Başka iş yok.
Onlar da aynı şimdi elmaya mı gidiyorlar?
Ha, elmaya gittiler.
Bunlar ilçe dışındalar efendim. Ağırlıklı Isparta tarafında
Ha, Bursa'ya başka yere gidiyorlar. Bursa'ya falan.
Siz de buradasınız.
İzmir'den başlarlar. Erkekler Mayıs ayında kayısı, erik, şeftali, armut, elma devam ederler.
Hmm. Hı hı.
Kasım ayının başına ortasına kadar.
Hmm. Vallahi ne diyeyim hanımlar, Allah hesabını yapmayın. Bugün çalışıyorsunuz, Allah vermesin, yarın bir sıkıntı olur. Oradan bir geliriniz olur hiç olmazsa. Öyle bakmak lazım. Ve sigortanız olsun ya. Değil mi?
Evet.
Diyoruz mu tabii? 5 aşağı 5 yukarı olsun diyelim tabii. Sigorta olsa iyi olur.
Aynen öyle. Sizin
Zaten biz şu an uygun çalışıyoruz. Başka yerlerde mesela yövmiye 100 liraysa biz 90'a çalışıyoruz. Değişiyor yani.
evet, sizin bir işvereninizle <laughs> işverenle görüşülmesi lazım. Değil mi? Şimdi ne? Burada kafalara toplayıp kafalara. Hadi toplayalım beraber. Ha?
Size toplar.
Toplarken düşenleri ne yapıyorsunuz hanımlar?
Meyve suyu alıyorum, meyve suyu.
Ha?
Meyve suyu alıyorum.
Siz niye beni seyrediyorsunuz gelsenize? <laughs> Ben başka bir iş yapmıyorum. Ben de elma topluyorum.
Hani?
Gel.
Hanımın kuvvetine bakalım. Hanıma hanım. Şöyle takarsak daha kolay olur.
Ağaca mı geçiriyorsun?
Evet.
Vallahi ne güzelmiş ya.
Evet, çok Çürü at,
O çürü at, çürü at.
Evet. Biraz üstüne de kırmızı doldursun. Hepsini doldurmasın. Kırmızı da doldur üstüne.
Üstüne mi? Yok ki kırmızı.
O farklı efendim. Altın çekirdek göre farklı tek çekirdek olur yani.
Altın çekirdek.
Baksana daha soğuk gibi.
Evet. Bu biraz daha dayanıklı olur yani.
Kırmızı da alalım mı? Yok, fazla dayanmaz o.
Ama işte
Yumuşayıverir.
Böyle şey mi? Kiralama mı yoksa?
O kendi
Ya pulverizatör çok fazla olmadığı için yeterli ilaçlama yapılamadığından dolayı delik olanlar düşüyor, dökülüyor.
Hı hı. Bırakıyor kendini. Aha niye üstüne kırmızı koydun?
Başka bir kuvvet koyalım.
Ha yok yani renk olsun diye mi?
Yok. Çeşit gibi olsun.
Teşekkür ediyoruz. Annesi adı ne?
Fatma Nur.
Benim adım da Fatma Gül.
Fatma Nur.
Fatma Nur. Kaç yaşındasın?
Adaşını buldum.
Sonunda dava açmasınlar çocuk.
Sabah soğuk da oluyor hava.
Ege Müdürümüzü ziyaret ederiz efendim.
Ha?
Ege Müdürümüzü ziyaret ederiz, bilgilendiririz.
Hı hı. Tabii tabii. Buradan biriyle iletişime geçsin.
Halim ablam aldığı iletişim numaraları.
Ama sizler de 3-5 diye hesaplayıp yapmamazlık yapmayın.
Aile okuyoruz biz.
Ha.
Aile eşi. Benim durum işte eşim sigortada çalışıyor, yetmiyor.
Eşin sigortalı mı çalışıyor? Sigortalı çalışıyor.
Evet, sigorta yetmiyor. Asgari ücret alıyor.
Hanımlar gelin.
İsterseniz oraya alalım.
Buyurun.
Sayın Kaymakam kasaların arkaya şöyle elmayla birlikte çıksın.
Nereye? Ne kadar fotoğrafçılar
Müdürüm çiçekleri ellerine verelim. Ondan şöyle dağıttıktan sonra fotoğraf çekelim.
Teşekkür ederim.
Nasıl yapalım?
Buyurun hanımlar.
Teşekkür ederim.
Bu nerede bizim işçimiz nerede?
Biraz daha.
Bak gel nasıl mutlu oluyor. Arada jest yapın. Siz çiçek almayın da şey alın işte.
Teşekkür. Teşekkür ederim.
Kızım sana da çiçek.
Hadi alsın.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Nerede diğer hanımlar?
Teşekkürler. Kızlar arkada kaldı.
Çağırır mısınız arkadaşlar hocam?
Kızlar buraya gelin.
Hadi gelin bu tarafa.
Buyurun.
Buyurun. Bak onda ne var? Küçük abla da verelim, var mı? Hadi fıstığım bak sen, rica ederim. Bak sen nasiplisin al. Annene versin, ağır olur o sana. Heh. Buyurun. Çiçek verdin mi? Al çiçek.
Size gelin de çiçeklerimizi alın.
Dışarıdan mı okuyorsunuz kızlar? Ha?
En son toplu şöyle kaymakam dört
Geçecek misin? Maşallah. Bakalım senin yaşın kaç güzelim?
Almayanlar burada da var herhalde.
Ayşe aldı. Al bakalım fıstığım.
Geceyi silseydik biraz daha güzel giyinirdik.
Ya hayır, olur mu öyle? Lütfen.
Bu halimiz daha güzel.
Estağfurullah. Buyurun.
İşçi böyle giyinir değil mi?
Değil mi?
Vermediğimiz kaldı mı?
Size geçin mi?
Eksik kalan.
Bilirsiniz, elimizden geldiğince yardımcı olmaya gayret ederiz inşallah.
Teşekkür ederiz.
Müdür Bey burada sizin isim neydi?
Sevim.
Sevim Hanım buradan biriyle bir irtibat numarası kursun.
Aldık efendim, herkesin
Müdürüm
Aldınız mı?
iletişim bilgilerini
benim
Sigorta
Halime Hanım alıyor.
mal ondan 3 aylık falan oldu.
işini bana bilgi verin.
Gübre takmaya gelmediler.
Şapayı yapmıyoruz. Hepsini şapasıyla beraber yapıyoruz. Başlarda arkadaşlar.
Tamam. Hadi benimki nerede?
Yakup. Yürüyenden bir tane al gelesin. Bana. Benim.
Sana bakalım.
Şunu sorsan sor.
Var.
Öyle de şey
Merhabalar.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın geldik biraz şey var. Akü var. 12 voltla çalışıyor.
Akü. Burada panel de var.
Ya panelden aküyü dolduruyor.
Panel ne yapıyor?
Yani aküden de işte ışık.
Adın ne? Ha? Buyurun, hoş geldiniz. Hoş buldum. Nasıl oturuyorlar? Nasıl oturuyor? Buldum. Kolay gelsin. Sağ olun.
Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım.
Gelin oturun böyle.
Hı.
Evet.
Küçük
Evde
Böyle.
Burayı akşam nasıl yapıyorsunuz? Kapatıyorlar mı?
Evet.
Yok, köpek yemesin diye kapıyı tutuyor.
Yok yok yok. Köpeği ama başka şey dışarıdan birini tutmuyorsunuz.
Yok. Daha önce yani kurbanlık olduğu zamanlarda falan, geçen yıllarda falan tuttum da bu yıl kurbanlık da vardı ama tutmadım. Zaten yerli çoban bulamıyoruz zaten.
Ha, evet değil mi?
Yerli çoban bulamıyoruz.
Gelmiyorlar.
Afganlı oluyor. Onda senin şeyin anlamıyor, tarifin anlamıyor. Yani tutuyorsun, para veriyorsun. Bir de kendin de gidiyorsun yani.
Değil mi?
Onun için çoban tuttuğundan da çok bir şeyin olmuyor yani avantajın olmuyor. Çoban tutuyorsun, kendin de gidiyorsun. Onun için. Ama bu hani bu aydan sonra bir şey yapamazsın.
Bilmiyorum ki. Sen incele onu. Sen her şeye benzetirsin.
Şu andaki hava şartlarında öyle çok üşütmüyor.
Hı hı.
Sadece idare ediyor.
Şaşkın mı, uykulu mu ne o?
İdare ediyor.
Ama tabii buranın kış şartlarında da çadır
Yok, o olmaz. Ama yani aslında şöyle de insan nasıl alışırsa da öyle duruyor. Şimdi yapay ısıya da alıştığımız için sezonu erken açıyoruz normalde.
Evet.
Yoksa biraz daha kalın giyinip idare edilecek zamanlar yine.
Şöyle biraz güneş alalım.
Tamam.
Efendim orada biraz karanlık çıkıyor. Şöyle bir
Gel.
Şöyle güneşe.
Gel gel, sana çiçek de verdim.
Çıkın şöyle güneşe çıkın şöyle sen de çık. Ya bir şey yok, çıkar sen de çıkar.
Sever misin?
Evet.
Size şey verecekler herhalde değil mi?
Evet. Al bakalım.
Ya ben ne yapacağız? Bir demokrasi.
Al bir al. Çiçeğini alır mısın? Annesi al.
Sonra
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz valla. Buyurun.
Sağ ol.
Annemin ömründe aldığı ilk ve tek çiçek.
Sağ Gerçekten mi? Valla.
Teşekkür ederiz.
Gel rica ederim.
Olur mu?
Hani böyle
Sana teyzeye çok benziyor değil
Baban gülüm gülüm diyor diye baban sabahla.
Evet.
mi? Gözleri çok
ama şöyle bir şey var.
ben onu hep doğal
benziyor.
Dağdaki çıkan ilk çiçekler annem görüyor yani.
çiçeklerin içinde bıraktım.
O da var yanında hani.
Yalnız adamlar çekiyor ya.
Buyurun. Vallahi çiçeğimiz fazla kaldı. Bir tane daha vereyim mi sana? He?
Sizin olsun de.
Yok benim.
Yok verme.
Yok verme.
<laughs>
O kadar net yani.
Sizin de olsun.
Vallahi ne yapalım? Al bakalım fıstığım. Burada ne varmış? Ha?
İçine bakıyoruz.
Bak bak, rahatça bak. Gördün mü güzelce annesi sen şey yaparsın olur mu? Şöyle buyurun. Sağ olsunlar. Tarım Müdürlüğümüz herkesi tek tek ayarlamışlar. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek? Biz teşekkür ediyoruz.
Bunlar böyle arkadaşlar mı?
Buyurun. Şöyle size de verelim. Size de çiçek verelim. Olur mu?
Örnek olun.
Vallahi aynen.
Bir örnek olalım bakalım.
Şöyle bir bakın.
Başkanım müdürüm siz de geçinin.
Gelin.